Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi Basics Classic Remastered oynayacağız. Arkadaşlar ben iki tane, yani şu an kanalda olanla beraber üç tane İrem Hoca ile matematik dersi çektim ama ikisi de olmadı. Birisinde şey kaldırıldı. Ee, YouTube'un kurallarına uymuyormuş ama ben ne olduğunu anlamadım. İkincisini de çektim. Onda böyle ağzımı
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
daha az aç, açma, açmamaya dikkat ettim. Ama ona rağmen gene ihtar yedi. Ve ben onda pembe oynuyordum. Pembe değil. Acaba ondan dolayı olabilir. Çünkü böyle garip garip şeyler vardı. Neyse. Biz de o zaman Baldi oynuyoruz kardeşim. Sıkıntı değil.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Schoolhouse.
Now it's time for... Uh-huh. You got good one. I can't believe it. You're incredible. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Just click on. Problem one. Three. Great job. Great job. That's right.
Salladım işler. Ama bu arada var ya, Baldi gerçekten aslında hikayesi çok derin bir oyun. Özellikle Remastered'inde çok iyi hikaye. Hikayeleri. Aga mesela doksan dokuz kelimesini çok müthiş geliyordu, ödümü kopardı. Hayır gelme. Gelme gelme gelme. Gelme. Ya. Kaçma bak ya. Al bir. Evet. Ee, on üç beş. Geçen sınavlardan yüksek almışsınızdır. Yüksek almışsınızdır. Yüksek sınavlar bitti neredeyse. Biraz geç oldu. Ya da nereye kayboldu lan? Neyse kayboldu. beş dört O para. Severiz. Esmeri çok severiz. Ne diyor oğlum? Ben şunu bir alayım. Tamam mı? Canım kardeşim.
Elleme bana. Bana elleme.
I wanna play with someone.
Şuraya o kel kafayı itebilirsin. Ama ben itme. sekiz. Gene sekiz. sekizdir herhalde. <laughs> Bismillah. on dört eksi iki. Haydi bakalım. Euzubillah.
I am coming ready or no, here I
Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hop. Aga ben bilgisayarda hiç bitirmedim de yanlış yaptım. Aa, doğru lan, son kitabı yanlış yaptım.
Congratulations! You found all seven notebooks. Now all you need to do is get out while you still can! Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep.
Çok sesli. Çok sesli almam. Açlarım sesli. Hakaret. Hayır. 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 Efendim, yandım. Yes.
Well, great job.
Kazandım.
Please try and do worse though. I need to.
Kazandım. Attı mı lan beni?
Wow!
Mirror Board. Çünkü son kitabı yanlış yaptım.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Thanks for playing. Come back soon.
That's me.
Arkadaşlar hem birazdan okula gideceğim. Hem de Baldi'yi bitirdik zaten klasik modda. Özellikle son kitabı yanlış yaptığımız için, ya tamamen yanlış yaptığımız için öyle. Bunun açılması için benim bildiğim bir defa bitiriyorsun. Sonra bir de son kitabı yanlış yapıyorsun. Ya da direkt sadece son kitabı, yani yedinci kitabı yanlış yaparak bitirebiliyoruz. Heyecanlı bir videoydu. Kulağım kanadı. <laughs> Neyse şaka bir yana. Video bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.